Yeni bir videodan selamünaleyküm. Evet, artık serimizin 15. bölümündeyiz. Bu hesapla başlattım videoyu. Şimdi balık eventine gidiyoruz. Artık son balık eventi olacak benim için. Bir daha katılmayı düşünmüyorum. Diğer farmlarımız falan artmaya başlıyor. Zodyak vesaire yapmaya başlayacağız. Maplerde zümrüt kazmayı falan planlıyorum. Onun dışında al sat falan derken sanırım balığa artık zaman ayırmayız. Evet, solucanlarımı falan hazırladım. Eventin başlamasını bekliyorum. Balık eventimiz başlamış bulunmakta. Şöyle tutmaya başlayalım beraber. İlk balıktan altın sudak geldi, vay be. Beklemiyordum gerçekten. Yemi kaybettin. Neyse, ben böyle sandık biriktirmeye devam edeyim. Daha sonrasında event ortalarında falan bir kayıt daha açarım. Birlikte yapbozumuzu falan oynarız. Hedefim 2K sandık kasıp 2K sandığı event sonuna kadar açmak. Muhtemelen de bunu başarırız, tamamlarız diye düşünmekteyim. Nihayet 2K balık sandığı yapabildik. Aşağı yukarı 1,5 saat kaldı eventin bitmesine. Şimdi seri bir şekilde bunları oynayacağım. Bu arada 2 tane yabi çıkarmışız. 3 tane de altın sudağımız var. Aa, pardon, 3 tane yabi çıkarmışız. Diğer yabi burada. Onu bak hiç görmemişim. Bizim yapboz taktiğimizi az çok artık biliyorsunuzdur zaten. Bunu da son kez size şöyle göstermiş olalım. Muhtemelen beni uzun bir süre balıkta göremeyeceksiniz. Bunu da böyle koyduğumuzda bizim oynadığımız set bu şekilde. Hemen ben diğerlerini de seri bir şekilde oynayıp geliyorum. Event'in bitmesine 15 dakika kala 2K yapboz parçasını bitirdik. 250 açım bir sandık çıkarmışız. Gayet yeterli, gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bu da son eventimizdi. Zaten bu açımları da kendimiz kullanacağız. Satmam muhtemelen bunları. Artık balık sandığı ihtiyacımız oldukça pazardan satın almayı düşünüyorum. Biraz yormaya başladı bu event beni. Serimize başladığımızdan bu yana balık eventini hiç kaçırmadık neredeyse. Şimdilik bizden bu kadar. Elveda balıkçılık eventi. Evet, çok güzel bir ay ışığı yapıyoruz bu haftada. Maşallahımız var gerçekten. Bir tane hile bütün odaları alt üst ediyor şu an. Zar zor yakalamaya çalışıyorum. Kesebildiğim kadar kesiyorum. Ha, tuttum onu. Abi nasıl keyif alacağız bu oyundan böyle gerçek? Bir şey değil mi? Bir de saniyesinde kalkması yok mu ya? Direkt kalkıyor ya. Ne yapsak ya? Şu odada mı kassak? Vallahi en güzelini bu yapıyor ya. Oh ne güzel kasıyor adam burada. Gerçekten şu an bir GM olsa bunu banlasa ne güzel olur ya. Gerçekten insanları oyundan soğutacak bir durum. Aa, burada öldürmüşüm adamı. Arada bir öldürüyorum bu arada. Yakalıyorum da zar zor. Oy, hiç böyle hilelerle vs atacağım aklıma gelmezdi. Yani bu bizim gözümüzle gördüğümüz bir hile abi. Acaba bunun dışında ne hileler dönüyor, neler yapıyorlar bu oyunda Allah bilir. Nasıl bir şey abi bu? Duvar duvar geziyor. Duvarın içinden nasıl vurabiliyor ya slotlara? Galiba kestim. Biraz nefes alabilirsiniz abi. Devam edin. Vallahi rezil bir durum ya. Şurada ölmüş. Yakalayamam ki, kim bilir şu an hangi yere girdi. Sanırım bir daha ay ışığı yapmayacağım gibi ya. Eğer böyle şeyler devam ederse ay ışığına tamamen bırakacağım.
Evet, hilelerle zorlu mücadele verdiğimiz bir eventin ardından gerçekten yorucu bir geceydi. Hilelerle bayağı mücadele verdik ama yine ona rağmen 2000 tane falan bunda kasmışız. 2000 tane diğer çarda olması lazım. Şimdi bunlarla çok fazla zaman kaybetmeden direkt Zodiac'a bir hazırlık yapmam lazım. Şu atı hemen skillemeye gidiyorum şimdi. Şöyle omuz kuşağımızı yan çardan alayım da. Bakalım at kitabımız hazır mı? Atı geliştir.
Güzel. Zırhlı at kitabını aldık şimdi. Duyduğuma göre asker at yapma görevini bitirdikten sonra kitabı almadan atın skill'lerini kullanabiliyormuşuz. At kitabını beklemeden bugün Zodyak sanırım bu atı yetiştireceğiz. Bakalım neymiş ilk görevler. Sanırım ikinci köydeki, evet, boğayı öldüreceğiz. Abi ikinci köyde de çok otomatik av var. İnşallah bunu rahat şey yapabiliriz ya. Boğayı ararken bundan önceki videoda bir kardeşimiz yorum atmış. Tamamen hür iradesiyle bir eleştiri yapmış. Gerçekten o yorum beni üzdü. Sürekli aynı kişilerle ticaret yaptığımı, sürekli aynı kişilerle alışveriş yaptığımdan onlardan yardım aldığımı düşünüyor. Kardeşimize yorumda açıkladım ama bir de size buradan açıklamak isterim. Kafanızda herhangi bir soru işareti kalmaması için. Bazen Twitch'te yayındayken çete kardeşlerimiz gelip işte item satılır, iteme ihtiyacınız var mı gibisinden yayın chatinden ulaşıyorlar. Arkadaşlarımızın paylaştıkları itemler de böyle paramız olduğunda alabileceğimiz güzel itemlerdi. Artık yayında samimi olduğumuz, tanıştığımız güzel insanlar var. Onlar da bu itemi alıp para biriktirdiğinde benden alırsın, item bende gibisinden daha sonrasında aynı fiyattan kendilerinden itemi satın alıyordum. Aşağı yukarı 2-3 tane item de bu şekilde oldu. Bir de ticaretle uğraşan kardeşlerimiz olduğu için o yüzden çok fazla item düşüyordu ellerine. Ben de o kişilerle ticaret yaptım. Yalnız bu yorum yapan arkadaşımız da bayağı dikkatli izliyormuş videoları. O yüzden ayrı teşekkür ediyorum. Onu da hayal kırıklığına uğratmak istemem. Bu konuyla alakalı sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Eğer bunun gerçekten yardım olduğunu düşünüyorsanız.
Seriyi tamamen bitirebilirim ve bu benim işime gelir. Çünkü aklımda çok fazla Metin2 ile alakalı içerikler var. Şu an bu seride olduğumuz için bu benim önümü kesiyor. Yani bu seri çok fazla tutulmasa da, çok yüksek izleyicilere ulaşmasak da yine izleyen kişilere saygı duyduğumdan seriyi devam ettiriyorum. Fikirleriniz benim için önemli. Aklınızdan geçeni yorumlarda paylaşırsanız çok memnun kalırım. Şimdi devam edelim.
Nihayet boğayı bulabildik. Şöyle keselim bakalım. Saydı. Burada artık C atarak bu görevi halledeceğim. Bu da son görevimiz. Şehre ışınlanacağım bakalım. İnşallah görevi başarılı sayar. Hadi bismillah diyelim. Ah be, başarısız. Devam edelim bakalım. At görevini yaparken bir arkadaşımızın iki efsunlu kalkanları varmış. Bunlara artırma atılması gerekiyormuş. Kendisinden kalkanları alıyorum. Biliyorsunuz benim meleği çağrında çok fazla efsun artırma var. Tanesini 20 M'den atacağız arkadaşımıza. Başka var mı bilmiyorum. Şu an 12 tane aldık. Evet, 12 tane öyle aldık. 5 tane de böyle toplam 17 tane. Evet, 17 tane kalkana ikişer tane efsun attık. Toplamda 6.8 won ediyor. Şöyle verelim kardeşimize. Evet, şöyle 5 taneyi de verelim. Toplamda 17 kalkan. Kardeşimiz bunları ne yapacak acaba, çok merak ediyorum. Galiba uygundan buldu 2 efsunlu. 5 efsun yapıp 9'a basıp satacak herhalde. Evet, teşekkür ettik kardeşimize. Kesene bereket. Bu arada at görevine devam ediyorum. Yanlışla attan indim az önce. Neyse ki unutma parşömenimiz bayağı var. Çöl haydutundayız bu arada. Atımız şu anda 17 oldu. Bununla beraber 18 olacak. Vadiye gidip vadide gölge metni keseceğim. Muhtemelen oradaki haydutlarla bu görevi tamamlarız. Olmadı en kötü yok bir çölün ortasında halledeceğiz gibi duruyor. Nihayet at görevlerini tamamlayabildik.
Şimdi skill at kitabı için atımı geliştirmek istiyorum mu diyeceğiz. Evet, yarım saatte 300 tane şeytan okçu kesmemiz gerekiyor. Gidelim bakalım şeytan kulesine. Görevlere sabahın 8'inde başladım bu arada. Saat 12'ye geliyor şu anda. Yani ortalama olarak 4 saat sürdü. 11 level'dan 20 level yapmak gerçekten çok bunaltıcı ve yorucu bir süreç. Ben şu okçuları falan halledeyim de bir geleyim bakalım. Şöyle son iki okçu kaldı. Şunları da keselim. Artık bitirelim. Gerçekten yorulduk. Seyise dön diyor. Direkt ışınlanabiliyor muyuz buradan? Yok. Evet, bu arada bir şeyi fark ettim. Binicilik gelmiş abi bizim. Okçuları kesme görevini aldığımda gelmişti bu binicilik. Yani atı 21 yapmaya gerek yok. Yapmadan da sanırım bunu kullanabiliyoruz. Şu an şöyle bir şeye koymuştum. Aynen. Yani sırf şunun için sabah <laughs> 8'den beri uğraşıyorum ya. Neyse, at kitabını da şey yapalım. Yetenek sınavı sonuçları. Evet, 14 saat sonra at hazır olacakmış. Bir em karşılığında alacağız. Evet, ben 3-5 hazırlıklarımı falan yapayım. Zodyak'a gidelim, bir başlangıcımızı yapalım bakalım. Hesap dayanıyor mu, nasıl oluyor? İnanın daha denemedim. Evet, yavaştan Zodyak'a hazırlanmaya başladık. Şöyle camda bir tane 15 şimşekli kostüm buldum. Daha doğrusu başlık buldum. Gayet uygun koymuşlar bu arada. Bugün Zodyak olmasına rağmen hemen bunu alalım. Buradan çünkü 3 canavar setimizi tamamlayacağız derken vonumuz yok. Yangımız yok. Hemen onu halledip geleyim. Evet, vonumuzu bozdurduk abi. Şöyle kıyıya bir yanaşalım. Şu kostüm başkası almadan hemen çekelim. Zırh kostümü lazım bir de. 15 şimşek. Setli bonus verenden olursa 3 canavarı tamamlarız bu arada. Çok da iyi olur. Olmadı kendimize efsunlayacağız. Evet, aynı kardeşimiz 15 şimşekli bir tane 11 gününü atmış. Onu da alalım. Bu arada çok uygun değil mi ya? O 12 günlük seti, 11 günlük seti daha doğrusu bir ona tamamlamış olduk neredeyse. Güzel. Bunları takalım hemen üstümüze. Diğer kostümleri de arka sayfada bir yere koyalım. Şimdi böyle bizi idare edecek kadar şebnemler alacağım. Şöyle 10-12 delicili şebnemlere bakınıyorum. Şunu buldum, bayağı da uygun koymuş kardeşimiz. Fake değilse çekelim bakalım. Güzel, fake değil. 5 dakika 12'lik kritik şebnemi buldum. Bunu da çekelim. Şöyle en az 70 STR veren mavi şebnem bulursak bizim çok işimizi görecek. Sanırım 70'lik çok kullanılıyor bu sunucuda. Onun için 50'lik almaya karar verdim. Bayağı uyguna vardı çünkü şöyle. Şunun bir tanesini alalım. Sarı şebneme aslında çok gerek yok ama şöyle bir tane 5 dakikalık 3 saldırı hızı veren şebnemlerden alıyorum. Şöyle 7'lik enerji buldum. 10 tanesi 15M falan. Çok ucuza koymuş. Alalım hemen bunu da. Bu arada envanterin düzeltilmesi gerekiyor. Zodyak çıkmadan onu da ayarlayacağım. Evet, Zodyak'ta kullanacağım tüm iksirlerim hazır gibi. Şu şekilde bu kısmı kullanacağız. Ben şu envanteri bir toparlayayım geleyim hemen. Evet, envanteri biraz olsun temizledim abi. Kahramanlık madalyası çıkarmaya çalışacağız. Şöyle arka sayfadan bir başlayalım bakalım. Artırma, Zenmen, Çarçurt, Zen çıktı. Bayağıdır böyle yakın zamanda çıkaramıyorum ya kahramanlık madalyasını. Bayağı bir yoruyor. Neyse, zenler falan sanki sandıkların <laughs> parasını çıkarıyor gibi. Biraz daha sandık açalım bakalım. Haydi bismillah diyelim.
Aa, demek ki besmele çekmek lazımmış. Direkt tekte çıkardık. Ben Zodyak'ta bir de elementer güç taşı kullanıyorum. Biraz hasarımız artıyor gibi oluyor. Biraz app falan alayım bu hesaba da geleyim hemen. Şimdilik app'imizi hazırladım. Elementer güç taşı veya savunma taşı alabilecek kadar. Hesabın durumuna göre eğer çok zorlanırsa elementer savunma taşı da alabiliriz bu arada. Ha, baktık zorlanmıyoruz. Elementer güç taşı alıp Zodyak'ı daha hızlı hale getirebiliriz hasar konusunda. Şimdilik beklemede kalsın bakalım burası. Daha fazla uzatmadan artık Zodyak'a başlangıcı yapıyorum. Evet, kurulumu hazırladık abi. Asıl hesabımız burada. Şamanımız burada. Henüz yetenekler falan gelişmedi ama Sura'nın da dehşeti falan hala M1 durumda. Bugün bakalım Zodyak dönebilecek miyiz? Döndükten sonra dehşeti geliştirmeyi planlıyorum bugün. Aynı şekilde şamanımızın skill'lerini falan P yapmayı planlıyorum. Ondan sonra daha bizi kimse durduramaz zaten. Böyle hesabımıza bir bakalım kaç şimşek yapmışız. 73 şimşek. Şöyle simyamızı da açtığımızda 82 şimşeğe ulaşıyoruz. Evet, ilk dakikadan oyun attı. Gerçekten bu sıkıntıları inşallah yaşamayacağız Zodyak yaparken bu sunucuda. Çok fazla oyundan atma olayları dönüyor. Evet, Şimşekli portalımızın önüne geldik. Şöyle bir başlangıcımızı yapalım abi. Sanırım bir şey kalmadı eksik. Hemen her şeyimizi hazırlayalım. Şamandan artımızı falan alalım. Çok işe yarar bir artı yok gerçi ama yine almakta fayda var. İlk kattan metin taşı çıktı. İlk katlar gayet kolay katlar zaten. Evet, hasarımız da 16.5K sanırım. Öyle görüyorum. Bakalım şöyle. Evet 16.5K. Bence gayet güzel bir hasara sahibiz. Şurada karakter atalım hemen çarlara. Biraz geç kaldık bu arada konuştuğumuz için. Hemen basalım 6. kata atalım kendimizi. Hesapları sokmayı unutmayalım bu arada. Bu katlar zaten çok kolay katlar. En sıkıntılı kat 15. katla 29. kat. Oraları da nasipse bir şekilde atlatacağız inşallah. Bu arada zodyak nasıl yapılır falan diye bir video çekmemi isterseniz, eğer YouTube'da böyle videolar yoksa yeteri kadar detaylı bir şekilde size video çekebilirim. Bu arada ekranı da bu şekilde veriyorum. 720p'ye hiç alışık değilim. Yayıncılıktan sonra 720p kullanmaya başladım ben ekranı. Onun dışında 800-600 olarak kullanıyordum. Evet, hasarımız düşük bu arada ya. Silahımıza da şimşek atarsak muhtemelen hasarımız biraz artar slotlara. İlk zamanlar elementer savunma taşı alabiliriz sanki ya. Biraz daha katları ilerleyelim. Onu o zaman belirleyeceğim. Şu an için gereksiz masraf yapmak istemiyorum. Aa, bu arada hesaplarımıza silah dağıtmayı unuttum. En hızlı hançer Amija hançeri sanırım. Burada biliyorsunuz hesaplar sütüne vurması gerekiyor. Onun için bize saldırı hızı her şeyden daha çok gerekli. Buraya genelde bu kata dinlenme katı diyorlar. İstirahat etme katı diyorlar. <laughs> Bu arada aşağı yukarı bir senenin ardından falan ilk defa Zodyak dönüyorum. Yani buraya kadar acemilik çekmedik. İnşallah bundan sonra da çekmeyiz. Bir şeyleri karıştırmayız. Çünkü hiç hata yapma payımız yok. Biliyorsunuz 12 tane animasfer gidiyor her turda. Günlük 36 animasfer biriktiği için bugün 3 hakkımız var. Tüccardan animasfer parşömeni alamazsak bugün 3 turdan sonra maalesef Zodyak yapamaz hale geleceğiz. Evet, karakterler heykele vururken metin çıkarıyorlar. Ben de o arada metinleri kesiyorum. Evet, 9. metinde bıraktım. Burada hesapları karakter atmamız gerekiyor. Son kez bufflarımızı falan tazeleyelim. Hesapları karaktere alalım.
Evet, sıkıntılı katlarımızdan bir tanesi. Eğer çok zorlanırsam burada marka basmayı planlıyorum. Duruma göre artık değerlendireceğiz. Hesaplarımızın hepsi karakter attı. 15'e çıkabiliriz. Canavarları yen geldi. Bu en kolay görev bu arada burada. Bir de ilk turdan tüccar çıkarırsak gerçekten çok keyifli olacak Zodyak bizim için. Gelen slotları keselim ya. Yoksa sürekli kesiyorlar hesapları, kaldırmakla uğraşıyoruz. Burada da metinlerden boss çıkaracağız. Manda metinlerinden boss çıkarmamız gerekiyor. Böyle yatan hesapları hemen kaldırayım. Evet, şöyle bırakalım. Otoya bırakmıyoruz burada. Kendimiz vurup at skill'iyle kaçacağım şimdi. Slotlar çıkacak kıvama geldiğinde son saniye. Evet, ilk metinden boss çıkmadı. Bunu keselim. Bu arada bir yandan da anlatıcı video oluyor aslında. Anlatıyorum her şeyi size. 22. kat aslında önemli bir kat. Orada zamanlamayı çok güzel yapmamız lazım. Onu da göstereceğim şimdi. 22'ye çıkıyoruz. Şöyle hesapları direkt şey yapalım. Şimdi 22. katta slotların hesaplarımızı öldürmesine izin vereceğiz. İlk başta 4 tane çıktı bakın. Şöyle hepsi vurduğunda zaten ölüyor hesaplarımız. Slotların hepsini takip etmesini bekliyorum beni. Burada hepsini birlikte kesmemiz lazım. Yoksa 27'ye atlayamayız. Gelin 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 gelin. Tam geldiklerinde üstlerine yürüyorum. Bir adım atıyorum. Hesapları kaldırmaya başlıyorum. Yani tamamen kaldırmıyorum. Burada yeniden başla deyip beklemede kalıyorum. Slotları kestiği gibi hesabımız direkt başlatacağım hesapları. Evet, kesti. Şu an burada bir zaman yarışı var. Burayı yaparsanız zaten 27'ye direkt çıkabiliyorsunuz. Yani gayet kolay. Burada bir hareket etmeyin. Slotlar böyle bazen üstünüze gelebiliyor. Ama burada gelmedi tabii ki. Yakındakiler geldi. Uzaktaki slotlar da dahil bazen hepsi üstünüze geliyor burada. Burayı geçmesi kolay oluyor ama bu sefer gelmediler. Burada ufak ufak bahsetmiş oldum ama isterseniz ayrıyeten bunun için de bir video çekebilirim sizlere. Evet, artık tamamladık. Bundan sonrası çok basit. Bu arada markasız geldik, onu tekrar söyleyeyim. Marka basmadık, bakın daha biyolog falan yok hesapta. Markasız geldik. Yani liste falan tutuluyor bu maymun köpek olayında da, metin olayında da. Yani bilmiyorum, ben yine liste tutuyorum ama tam olarak listeye de hakim değilim. Ne yapmam gerekiyor? Aynısı çıkmıyor genelde. Çok denedim ben. Ama aynısını ne yaparsanız yapın çıkmıyor abi. İki tane maymun çıktı. Öyle devam edelim bakalım. Bu da maymun çıktı. Bu da maymun çıkarsa diğerini de maymun keseceğim bu arada. Evet, bu da maymun çıktı. Genelde çok fazla sıralı şeyler olduğunda diğeri de aynı oluyor ve maymun çıktı. Tüccarımızı bulduk çok şükür. Şimdi ben şuradan alışverişlerimi falan yapıp hemen geliyorum. Şu beceri blok seti çıkaralım. Yalandan cevherleri erimesin. Bu arada cennetlere cevher dahi eklemeyi unutmuşum ya. Şimdi onları da ekleyeyim de daha rahat yapalım zodyağımızı. Evet, tüm alışverişlerimizi de yaptık. Böylelikle zodyağımızı tamamlamış olduk. Bu arada almış olduğum malzemeleri de size göstereyim. Şu iki malzemeyi ihtiyacınız olduğu kadar alabilirsiniz. Yani bir sefer alabiliyorsunuz ama ihtiyaç dahilinde, örneğin bu elinizdeki stoklar azalmaya başlamıştır. Diriltme prizması olsun, animasfer olsun, küre parşömeni yani. Bunlar bittikçe bunları tamamlarsınız buradan ama sürekli olarak almanız gereken parçalar şu kırmızı olanlar. Şunları tamamen alıyorsunuz. Mavileri almanıza gerek yok. Alsak para kazandırır mı falan diye düşünmeyin. Buradan hiçbir şekilde para gelmiyor. Aksine zarar bile edersiniz yani oradan alışveriş yaparsanız. Evet, ilk zodyağımızı tamamlamış olduk. Gayet güzeldi bence. Şimdi zodyak süresini tamamlayana kadar ben zodyak'a devam edeceğim.
Bittiğinde beraber sandıklarımızı açıp kuşaklarımızı falan üste atıp ne kadar sandık kastığımızı da beraber göreceğiz.
Bu arada Zodyak için item tanıtımı ister misiniz bilmiyorum ama hemen 2 dakika size şu itemleri bir göstermek istiyorum. 40 ortalama üstü herhangi bir zehir işinizi görecektir. Henüz element atmadım buna ama element atsak çok iş görecektir. Şöyle 15 şimşek berserkerle herhangi bir kask, yani farklı bir efsuna ihtiyacınız yok. 6-7'ye de ihtiyacınız yok. 30 Zodyak 20 düşüşlü bir tılsım. Bunda diğer efsunlar o kadar gereksiz ki yani Zodyak için sadece 30 Zodyak ve 20 düşüşlü bir tılsım işinizi görecektir. Böyle zırha gelelim. Zırh 15 şimşekli olsa bir KIP falan böyle işinizi görecektir. Biz bu 80 STR uygun düştüğü için o yüzden böyle bir zırh tercih ettik. Onun dışında şöyle 15 blok 12 güç 30 STR'li bir kalkan buldum ben. Bu uyguna geldi bana. Bunu da 35 won'a aldım ama siz 30 wonluk şöyle 12 güç 15 blok veya 10 blok o tarz bir kalkan kullanabilirsiniz. Küpeye gelecek olursak artı 8 zümrüt küpe işinizi görecektir. Onun dışında herhangi bir efsuna yine ihtiyacınız yok. Cennet bileziğin artısı aslında çok önemli değil. Şöyle 10 şimşek 10 delici 2 KIP'li bulabildim. Eğer siz bulabiliyorsanız bunun 15 şimşeklisini alırsanız daha çok rahat edersiniz. Cennet kolyede de 10 kritik ve biraz da HP olması yeterli. 8 metin hiçbir işe yaramıyor bu arada. Onu ben sırf kendim metin kesersem kullanırım diye aldım. Ya da ileride meleğe girersem Ninja'ya vermeyi planlıyorum. Şöyle de bir ateş ayakkabımız var artı 6. 1 KP 10 kritikli. Herhangi bir 6-7'ye falan yine ihtiyacımız yok. Düşük bütçe bir hesap için konuşuyoruz bu arada bunları. Silah fişimiz 10 delici 10 kritik yaparsak çok iyi olur. Ama onun dışında 10 kritik gayet işimizi gördü abi. Kostümlerimiz de 15 şimşek olacak ikisi de. Farklı herhangi bir efsuna yine ihtiyacımız yok. Eğer suraysanız. Bu itemleri bu arada Sura için söylüyorum. Bu diğer karakterlerde bu item emsallerinde Zodyak yapamazsınız. Bu konuda da bilginiz olsun. Şöyle 96 STR bir kuşağımız var. Bunu 67 STR falan alsanız da yeterli olacaktır. Ben bunu uyguna geldi diye aldım. Hatırlıyorsanız bunu 8-9 10 almıştık. Şu an emsalleri 13-14 10 civarında falan olması lazım. Bunu da söylemiş olalım. Auramızda sersem olması yeterli. Onun dışında bir de kahramanlık madalyası kullanıyorum işte. Kahramanlık madalyası Zodyak için en güzel kullanılabilecek yüzüklerden bir tanesi. Çünkü bir günlük çıkıyor. Zaten Zodyak'la çarşamba ve pazar günleri rahat yapılabildiği için haftada 2 kere yüzüğe ihtiyacımız oluyor. Onun için kahramanlık madalyası gayet iş gören tarzda bir şey. Binek olarak savunmalı binek falan gerek yok abi. Şöyle 20 canavarlı bineğimiz var. Bunu kullanıyoruz. Galiba göstermediğim item kalmadı. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazın. Ben yine size oradan cevap veririm.
Evet, şöyle bir hesaptan kastığım ay ışıklarını Elanes ise satacağız abi. Böyle ekran çok kalabalık ama tam Zodyak'ın ortasında ihtiyacı olmuş. Eyvallah reis, sağ olasın. Kesene bereket. Şöyle 200'lü bir deniz kızı sandığı buldum 4.69'dan. Abi çok ucuza koymamış mı ya? Biliyorsunuz bugün Goblin etkinliği geliyor. Bunların fiyatları daha çok artıyor olması lazım. Abi oyunun gittiği yere bakar mısınız gerçekten? Şimdi nesneyi al diyorum. Aldık mı acaba? Fake mi? Şu an gözlerim Won'da. Burası 10 won oldu mu? Aa, aldık bu arada. Bir tane de 4.65'e var. Oğlum ne oluyor lan? Bir saniye bir saniye, oyuna bir baştan girelim. Evet, bu deniz kızı sandığını alabilmişiz bu arada. Oyunu bir tekrar açtım.
Evet, bunu da aldım. Var mı abi başka kelepir? Yani şöyle 50 lira baktığımda 50 tanesini 1,5 won'a kurmuşlar. 6 won yapıyor. 1.2 won ucuza gelmiş oldu 200'lü bize. Öyle hesaplayabiliriz. Bir de deniz kızı anahtarı bakalım. Şu 200'lü deniz kızı anahtarı da bana mantıklı geldi bu arada. Bunu da çekelim. Eğer event'e katılırsak olmadı deniz kızı sandığıyla katılırız. İçinden karbon fiber falan çıkarsa gayet değerli olacaktır. Şu an karbon fiber fiyatlarına bir bakalım. Bu gerçi event esnasında düşecektir ama yine bir kontrol etmekte fayda var. 3 tanesi 2 won. Adet fiyatına bakacak olursak 67. Güzel güzel, bence her türlü kazanç yazar ya. 200 taneden 10 tane karbon fiber çıkarsak sandığın parası çıkıyor. Ki ondan fazla çıkarırız herhalde. Ya da en kötü pazara tekrar koyup satarız bunları. Evet, Zodiac'tan çıkan altın Zodiac sandıklarımız var biliyorsunuz. 8 hesabımızda 12'şer tane var. Şimdi bunları açacağız. Bakalım içinden Zodiac yay falan çıkmasını temenni ediyoruz. Şöyle yavaştan bir başlayalım bakalım. Hadi bismillah dedik. Şöyle başlayalım. Ot, mat, dönüşüm, menüşüm. Bir tane kaldı. Bunda bir şey yok. Şu an kuşaklardan sanırım bir şey alamayız ya. Yay koymamışlar bunun için, evet. Sandıklarda yay yok abi. Neden böyle oldu acaba? Geldik şöyle ikinci çarımıza abi. Haydi bismillah diyelim bakalım. Dönüşüm küresi, kuşak muşak, vırt zırt. Yay may çıkana kadar mutlu olamayacağız galiba. Şu kuşakları bir üste atıp geleyim ben 2 dakika. Yay vermeyecek mi yoksa bu akşam ya? Sandık sayısı az gerçi ama bir dahaki sefere şöyle 100 sandık falan biriktirelim de öyle açalım. Böyle pek heyecanlı olmuyor gibi. Aa, bu arada sandukaları da tek bir çarda toplayayım. Evet, şöyle 3. çardayız abi. Açalım hemen şunları da seriden. Çok fazla ağırdan almaya gerek yok. Geldik sıradaki hesaba abi. Beklemeden hemen şöyle seri seri açalım. Bir tane Zodiac çanı çıktı. Diğer hesaba geçtik. Hemen şunları da seriden açalım. Yok ya, yay çıkmayacak herhalde. Oğlum hissettim lan, buradan bir tane yay gelecek ya. Ha? Yavaş yavaş mı açsak acaba? Biz hızlı açarak şansı mı bozuyoruz? Ne yapıyoruz? Baksana yavaş açınca daha çok item çıkmaya başladı. Oha, satılır. 5 efsun. Oğlum bu ne, yelpaze çıkıp duruyor. <laughs> Devam edelim bakalım. Son. <gasps> Sonda çıktı lan. <laughs> Zodiac ya abi 5.5 won şu an, biliyor musunuz? Şöyle geldik diğer hesaba abi. Yavaş açıldığında daha çok şanslı olduğumuza inanıyoruz. Evet, yavaş açınca sanki item daha çok çıkıyor ya. Ve devam edelim bakalım. Yok yok yok, hiç alakası yok. Yok, öyle bir şeyle alakası yok abi. Bu da son hesabımız abi. Bunda 11 sandık var. Bunu aşağı düşürmüştük bir kattan sonra. Şöyle hemen açalım bunları da seri bir şekilde. Ne zırhıydı la? Lycan. Ha, devam. Yok. Bir tane yay çıkarabildik. Fazlasını göremedik. Şimdi sandukaları falan bir toplayalım. Ne kadar sanduka çıkarmışız bir hesabımızı yapalım. Haftaya kuşak çıkaracağız ya. 8 tane falan kuşak çıkarırız diye düşünüyorum. Evet, şöyle 4600 taneye yakın sandık çıkarmışız. Burası 27,5 won yapıyor. Bir tane Zodiac yayımız var. Toplamda 33-34 won civarı para çıkarmışız. Allah bereket versin. Bu kadar sandığı 6 saatte yaptık bu arada. Zodiac gerçekten güzel farm. Evet, seri bir şekilde şöyle göstereyim abi. Sanduka yok pazarda bu arada, hiç yok. Fiyatı biz belirliyoruz. 2 won'dan kurdum şöyle sandukaları. Onun dışında anahtarımızı 4.5'a attım. Sandıklarımızı da 7 won'dan kurdum. Bir tane yay çıkarmıştık. 5.5'a da onu kurdum. Şöyle pazarımızı açabiliriz. 2 won'da bir satış olmuş. O parayı da üzerime alıyorum.
Şimdilik bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herhangi bir istek, kafanıza takılan bir soru veya öneriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.